Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı ve Ozan Dolunay Bizi Ayıran çizgi dizisini çekimlerini bitirmişler. Çekimlerin böyle erken bitmesinin nedeni ise dizi 5 bölümden ibaret olacaktır ve hızla devam ettikleri için çok iyi bir şekilde çok iyi bir performans gösterdikleri için çekimleri artık bitmiş. Ve arkadaşlar, Ozan Dolunay Hazal Subaşı ile partnerlik yaptığına çok mutlu olmuş. Onu çok sevmiş. İlk defaydı Hazal Subaşı ile aynı dizide oynuyorduk ve onunla başrol oyuncusu olaraktan partnerdik. Çok iyi bir oyuncu. Kendisini çok sevdim ve inşallah yine dizilerimizde bir oynarız. Yani yine de partner oluruz dedi. Arkadaşlar, bizler de çok mutlu olduk. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Videomu izlediğiniz için